Herkese selam. Ben bu canavarı aldım şimdi ve park götürüyorum. Bulduğum bütün parklara götürmeyi düşünüyorum. <laughs> Yani nerede park varsa, çünkü iki gündür evdeyiz ve iki gündür artık evde olmaktan aşırı derecede sıkıldılar.
Oha, bu da ya bu.
Beni de sıktılar tabii haliyle.
Aa, bu.
Bunaldılar yani evde. Bir de inanılmaz bir sıcak var.
Bu aşağı, aşağı,
Yani baya baya sıcak. Şimdi çıktık evden. <clears throat>
aşağı, aşağı,
Bakalım bulduğum güzel bir parka götüreceğim.
aha böyle.
Ondan sonra da sanırım bir restorana geçeriz.
Au, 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 au.
Annemlerin yanına. Oradan da eve geliriz zaten.
Biraz
Saat şu an beş.
Ya bu, ay bu büyük.
İki gündür çok kötüydüm ya.
Oo, anne bu büyük.
İki gün yattım. E, mide bulantılarım hala devam ediyor.
Hayır.
on dört, on dört altıdayım şu an yani. Neredeyse on beş haftalık olacak ama hala midem bulanıyor ve dün e, <laughs> aşırı bir şekilde kustum yani.
Size bu da.
Sürekli çıkardım. Çok kötüydüm yani. Bütün gün yattım. Bugün kendime bayağı böyle bir iyi hissediyorum. O yüzden dedim ki bir çıkayım, bir dolaşayım.
Pa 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 pa.
Bir de zaten gitmemize şurada bir hafta kaldı.
And the blue, bu blue, bu blue.
Bir haftayı da evde geçirmek istemedim. Çünkü zaten e, İstanbul'a gittiğimizde evden dışarı çıkamayacağız.
Ya.
Yani o yüzden son bir haftamı da dedim değerlendireyim bu şekilde. Bu arada e, geçen bir yorum gördüm.
Au.
Diyor ki e, işte hem sosyal mesafe yok diyorsun hem de işte kendin maske takmıyorsun falan.
Neden?
Şimdi e, görüyorsunuz olduğum yeri, rahatta şöyle de gideceğim yeri göstereyim. Bomboş. Yani burada genelde bu şekilde öyle sokaklar çok dolu olmuyor. Hele bu saatte zaten kimse olmaz. Ve bu cadde zaten bizim mahalle. Mahalleden caddeye kadar takmıyorum. Hem de videoya başlatmış oluyorum zaten o anda. Ama caddeye çıkar çıkmaz maskemi tabii ki de takıyorum. <laughs> Ve maskemle bir bütün oldum herhalde yani. Hiç çıkarmayanlardan <clears throat> bir de benim. Ama videolarda e, zaten hani çektiğim süre dakika beş dakikaya geçmez. O da zaten gördüğünüz gibi böyle bomboş olan sokaklar, insan olan yerlerde zaten takıyorum.
Ne? Ne? Anne kokadaysa kokada.
Tamam. Öyle. Ee, onu belirteyim dedim.
Pa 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 pa.
Onu da açıklamak istedim.
Pı pı. Pa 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 pa.
Yazmışsınız çünkü sormuşsunuz, böyle yorum falan yapmışsınız. O yüzden açıklayayım dedim. Yani maskemi takıyorum. Hatta şimdi e, şöyle göstereyim bakın.
Caddeye ne kadar az kaldı. Böyle yine kimsecikler yok. Muhtemelen caddede de şu an kimse yoktur. Ee, ama olsun, ben yine de takıyorum maskemi. Yani şu gördüğünüz beyaz arabanın o geçtiği, aşağı doğru gittiği yer itibariyle cadde başlıyor. Ee, ve oradan itibaren ben de maskemi takıyorum.
Ne? Oha benzin.
Burası da cadde. <laughs> Ve gördüğünüz gibi öyle bir kalabalık yok.
Tamam ben.
Ama ben maskemi taktım ve şu an telefonumu, kameramı da artık çantama alacağım. Çünkü çocuklara çocukları tutmam gerekiyor. Sonra görüşürüz. Parka geldik. Ada şuralarda bir yerlerde. Ben de oğluşumu sallıyorum. Canavarlar dedim biraz eğlensin. Ama hava inanılmaz sıcak. Yani baya baya sıcak. Saat de beş ya, dedim ki belki biraz hani sıcaklık yani hafif serinlemiştir ama yok. Mümkün değil. Ay şu <laughs> maskenin içinde o kadar çok terliyorum ki. Ee, vallahi resmen eriyorum ya, bu yüzümün böyle maske olan kısımları eriyor resmen. Vallahi çok zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Ay şimdi biz oradaki parktan çıktık çünkü aşırı bir güneş var.
Benzin. Today.
Tamam, <laughs> başıma güneş geçti resmen. Ee, sallayamadım yani çocuklara. Şurada başka bir tane park var, oraya götürüyorum şimdi. Yani umarım orası gölgeliktir. Yani öyle umuyorum. Bak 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 adaya.
İnşallah.
Ada ne yapıyor? <laughs> Hadi gel. Burası da çarşımız.
Ne burada çıkmayacağım.
Gördüğünüz gibi aşırı kalabalık. <laughs> Yani yoğunluktan yürüyemiyoruz. Ya burası tam olarak e, Gerze'nin göbeği. Çarşısı, <laughs> en işlek caddesi.
Göbek mi? Göbek.
Göbeği evet. Aslında öyle. En işlek caddesi yani burası. Gördüğünüz gibi şu an bomboş. Kimsecikler yok. Bugün günlerden çarşamba. <laughs> Ve kimseler yok. İşte buranın burası yani bu özelliği şahane. Gerçekten tam kafa dinlemelik bir yer.
Hayır hayır. Gel.
Evet. En azından burası gölgelikmiş ya. Bakalım. Ne için kavga edecekler?
En azından. Ay vallahi serin işte burası. İyi ki gelmişiz. Ada salıncağı boş ver ya. Orası çok güneşli, gel. Bak şunu da oynayın işte. Mis gibi. Ah. Ay ve üçüncü parkımıza geldik. Ay çok yoruldum. Allah'tan burada kimsecikler yok. <laughs> Şöyle göstereyim hatta. Beşiktaş Parkı. Böyle bir park yapmışlar. Neyse ki hiç kimsecikler yok bu saatte. Ay biraz da burada oyalanalım bakalım. Ada bağırmayın. Ada. Bak hala bağırıyor ya. Bağırma Ada. Hayır bağırmayacak. Bak bağıracak diyor ya. O bağırıyor, bu da kahkaha atıyor. İki canavar. Bir hafta sonra ayrılacaksınız. Bakalım üzülecek misiniz? Tabii şu an ikisi de farkında değil olayların ama kuzeye gittiğimiz zaman bayağı bir bunalıma giriyor. Ben de tabii. <laughs> İkimiz birlikte depresyona giriyoruz. Uzun bir süre alışamıyoruz yani. <laughs> Buradan gittiğimizde. Ay parkta da biraz dinlenmiş oldum <laughs> böylelikle. Böyle park park oturup oturup gidiyoruz.
Sarı, sarı, sarı. Ben üç sarı. Ben dondurma.
Oğlum hala dondurmasını bitiremedi. Evet dondurma aldık. Bir güzel parkta yedik.
Yeah.
Oturduk.
Yeah. Yeah.
Parkta oynuyorduk az önce.
Ne?
Parkın hemen yanındaki <laughs> evden bir çığlık sesi.
Bu şey. Ye ye o kadar.
Yapmayın, bağırmayın falan diye.
Anne ye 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 ye.
Tamam anneciğim. Yani şey, parkın yanında evin varsa bu seslere katlanmak zorundasın ya.
Bir de ye ye. Ye ye o kadar.
Vallahi. Ama üzüldüm yani gerçi şahsen. Düşünsenize parkın hemen dibinde eviniz var.
Ver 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 ver.
Ve sürekli e, çocuklar <laughs> bas bas bağırıyor.
Aa bir de bak.
Ses yapıyorlar, gürültü yapıyorlar.
Bir de bak.
İşte oyuncaklarla oynarken böyle bir sürü ses çıkartıyorlar yani haliyle.
Bir de bak. Bak bak.
Park ya orası. <laughs> Bekleyin anneciğim.
Ha. Bir de bak.
Şimdi park olduğu için haliyle ses oluyor. Olmuyor diye bir şey yok.
Bak. Hadi bak.
Ama amcamız sinirlendi. <laughs> Camdan kafasını uzatıp yapmayın ya diye <laughs> böyle bir bağırdı. Ben dedim ki hadi çocuklar gidelim. Kavga etmeyelim. Şimdi durduk yere insanlarla hiç gerek yok.
Abi.
Önceden olsam böyle olmazdım. Ama işte <laughs> demek ki yaş ilerledikçe insan değişiyor.
Ne diyeceksin ki? Bir şey diyemezsin yani. Şimdi adam da haklı. Parkın dibinde evi var ya. Dibinde yani. <laughs> Gerçekten. Ha tutmasaydı, taşınmasaydı diyeceğim ama o park oraya sonradan yapıldı. Öyle de bir şey var. Adamın bir suçu yok yani. <laughs> Neyse. Buradan da Beşiktaş Parkı yanındaki, yanındaki evdeki <laughs> amcaya selamlarımı söylüyorum. Kusura bakmayın. Ama orası çocuk parkı ve orada ses mutlaka olacaktır. Ee, ya belediyeden rica edin parkı kaldırsınlar ya da siz başka bir yere taşının. <laughs> Bunun başka bir çaresi yok. Çocuklar ankesörlü telefon nedir bilmiyor ki. <laughs> Hala ev telefon nedir bilmiyorlar yani. Hoşlarına gidiyor böyle. Hadi gidiyoruz. Hadi. Tamam dayıya gidiyoruz anneciğim. Dayılarına kavuşma heyecanı değil aslında bu motora. Motorla gezdirme sözü vardı dayısının ama. Bakalım gezdirecek mi? <laughs> Tabii buradaysa. Bilmiyorum şu an nerede olduğunu ama yerinde yok. Müşteriler var, ben kapatayım. Yine çok güzel masalar hazırlamışsınız. Hmm, akşama burada çok romantik yemekler var. <laughs> Bakın. Yine bir rezervasyon. Bir tane de burada var. Yani şöyle bir manzara eşliğinde romantik bir yemek yemek bence çok güzel. Bugün deniz güzel. Hava güzel. Bazen böyle o kadar dalgalı ve kirli oluyor ki. Yani. Buradan deniz daha güzel görünüyor tabii. Bir alt kat var bu şekilde. Bizim canavarlar da salıncaktalar. Ben de biraz oturacağım şimdi. Çünkü bayağı yoruldum. Ne istiyorsunuz?
Anne. Babaanne, babaanne nerede babaanne?
Babaanneyi çağırmıyordur. Telefonunu çağırıyordur bence. <laughs> Biz şimdi ee, git anneciğim git. Akülü arabalara bindirmek için aşağı indim ama yine arıza çıkarttılar her zaman olduğu gibi. İşte ona bineceğim, buna bineceğim falan filan diye. Oğlum gitsene, ne yapıyorsun orada?
Böyle cebelleşiyorlar şimdi. Akülü arabayla. Birisi motora bindi. Ay, hava da artık yavaş yavaş kararmaya başladı. Kuzey gidemedi hala. Ay ne güzel oturuyordum ya. Yemeğimi falan yedim, karnımı doyurdum. Sonra her zaman olduğu gibi bir şey için kavga çıkarttılar. Dedim hadi gidelim. Biraz dolanır parktan doğru eve gideriz. Şimdi buraya geldik. Biraz da burada takılalım. İkisi aynısına binmek istedi. <laughs> O yüzden böyle bindiler bakalım. Akülü arabada da yine şey çıkarttıkları için bir daha binemediler yani. Ee, aynı yaşlardaki kuzen <laughs> gerçekten çok zor. İki kardeşi düşünemiyorum ne kadar zor olduğunu. Gerçekten zor ya. Yani asla anlaşamıyorlar. Sürekli bir şeyden bir şey bulup kavga ediyorlar ya. İnanılmaz zor gerçekten. İki çocuklu anneleri çok iyi anlıyorum. Neyse ki benim bebişim doğduğunda Kuzey biraz daha <laughs> büyümüş olacak. Yani o yüzden çok fazla aralarında bir kavga olacağını sanmıyorum ya. Arada beş yaş var çünkü. Bakalım bundan sonra ne isteyecekler. Şimdi de sahilde bir parka geldik. Yani aslında çok da uzak değil. Az önce bindiğimiz atlar vesaire vesaireler. Burada parkta hemen burası. Biraz da burada takılalım. Ezan okundu çocuklar, artık eve girmemiz gerekiyor. <laughs> Önceden böyle bir şey. Annem şey derdi mesela, biz işte dışarıdaydı. Dışarıda olduğumuz zamanlar işte ezan okunca eve gelin diye. Vallahi yazın böyle ezan okunca direkt eve girerdik. Karnımızı doyururduk ve direkt tekrar dışarı çıkardık. <laughs> Eskiden güzeldi ama şimdi çocukları mümkün mü dışarıda bırakmak? Tamam sallayacağım anneciğim. Ama ikiniz aynı anda sallayamıyorum yani ben de. İnsanım ya. <laughs> Ay çok yoruldum bugün gerçekten. Bir an önce eve gitmek istiyorum.
Yeah, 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 yeah. Oh no, yeah. Okay.